Merhaba Gül. Bu video yalnızca senin için. Bu videoda sana isminle telkin vermemin sebebi, beynimizin çocukluğumuzdan beri doğru kodladığı yanlış olumlamaları yok edip, yerine senin için çok daha mutlu, başarılı, sağlıklı, özgüvenli ve bereketli bir hayatın kapılarını aralamak. Sana isminle her seslenişimde beynin limbik sistemi devreye girer ve içselleştirme başlar. Böylece bir telkin videosu yirmi bir gün boyunca her gün dinlenirse, insan hayatında fark edilebilir düzeyde değişim başlar. Şimdi başlıyoruz Gül. Öncelikle derin bir nefes al ve ver. Bunu tam üç kez yapalım. Derin bir nefes al ve ver. Nefes al ve ver. Son bir kez. Nefes al ve ver. Gül. Şimdi aldığın nefeslerin seni sakinleştirmesine izin ver. Gül, aldığın her nefes seni iç sesine doğru derin bir yolculuğa çıkartıyor. Beyaz bir bulut gibi boşlukta ilerliyorsun. Gül, yüksek bir sakinlikle iç sesine ulaştın. Onun bugüne kadar sana söylediği her yanlışı düzeltme vakti. Gül, şimdi değişim vakti. Gül, sen çok güçlüsün. Gül, sen çok güzelsin. Gül, sen çok akıllısın. Gül, sen çok başarılısın. Sen her zorluğun üstesinden gelebilecek güçtesin.
Gül, sen çok şanslısın. Gül, sen çok mutlusun. Sen çok huzurlusun. Sen kendine ve çevrene huzur getiriyorsun. Gül, özgüvenin çok yüksek ve bu özgüven sayesinde tüm kapılar sana ardına kadar açılıyor. Gül, sen çok değerlisin. Sen her şeyin en iyisini hak ediyorsun. Sen her güzelliğe layıksın. Gül, sen hayallerinin gerçek olmasını hak ediyorsun. Gül, sen çok zengin olmayı hak ediyorsun. Gül, sen bereketli bir yaşamı hak ediyorsun. Gül, her işin yolunda gidiyor. Çünkü sen çok şanslısın. Gül, hayatta girdiğin her sınavdan başarıyla çıkıyorsun. Çünkü sen çok başarılısın. Gül, hayatın senin için çok güzel sürprizleri var. Bu sürprizleri mutlulukla kucakla. Gül, sen çok azimlisin ve hiç vazgeçmiyorsun. Gül, sen çok sağlıklısın. Beynin ve inancın sayesinde üstesinden gelemeyeceğin hiçbir hastalık yok.
Gül. Şimdi en önemli kısma geldik. Bilinçaltında kara bir kutu var. Şimdi bu kutuyu boşaltma vakti. Yerini mutlulukla, huzurla, sağlıkla, bereketle, aşkla, sevgiyle dolduracağız. Gül, bugüne kadar yaptığın bütün hatalar için kendini affetmeni istiyorum. Lütfen içinden sakince tekrarla. Bugüne kadar yaptığım bütün hatalar için kendimi affediyorum ve ruhumu özgür bırakıyorum. Gül, çocukluğundan beri seni üzen, kıran herkesi teker teker affetmeni istiyorum. Lütfen sakince tekrarla. Bugüne dek beni üzen herkesi affediyorum ve ruhumu özgür bırakıyorum. Gül, şimdi sadece dinle. Mutluluğu hayatıma kabul ediyorum. Aşkı hayatıma kabul ediyorum. Ben sevmeyi ve sevilmeyi hak ediyorum. Şansı hayatıma kabul ediyorum. Bereketi hayatıma kabul ediyorum. Bana bol kazanç getirecek fikirleri hayatıma kabul ediyorum. Ben çok değerliyim. Ben değeri ve değer görmeyi hak ediyorum. Hayallerimin gerçek olmasını seçiyorum. Sağlıklı bir yaşamı seçiyorum.
İyiliği ve iyi insanları hayatıma kabul ediyorum. Kötülüğü ve kötü insanları hayatımdan çıkartıyorum. Öfkeyi ve kıskançlığı hayatımdan çıkartıyorum. Sabırlı olmayı seçiyorum.